Oo hocam ben bunu izlemedim, Habbe de bayılır buna ya.
Aferin size.
Bak onuncu dakikada atmış piç kurusu. Ya sonunu görseydim.
Yanlış kopyalamışım. Yanlış kopyalamışım.
La Casa de Papel beşinci sezon özet parodi. Sarabilir.
Evet arkadaşlar, bu dizinin boku çıktı, artık orduyla bam bam dalıyoruz. Yapamayız albay, yetki almamız lazım. Aldım yetkiyi ben senaristten, sen işine bak. Ya bu polisin işi, orduyu sokamayız, içeride siviller var. Oğlum iki sezonda bitecek dizi beş sezon sürdü amına koyayım. Ya ordu ya iki sezon daha bu çadırdayız. Arkadaşlar bu sezon çok havalıyım, ne dersem onu yapın. Bu özgüven nereden geldi? Çünkü profesörle yatıyorum. Hazırlanın, burayı boşaltıyoruz. Batman'dan fuck buddy'me. Batman'dan fuck buddy'me. Sana diyor ha.
Fuck buddy me.
Ha. Hayatım orada mısın acaba? Atıştırmalık almaya çıkmıştır belki. İyi o zaman ben duş alayım, doğalgaz açık mı? Tabii canım al ya, sanki soygundayız sen de. Kesede ister misin? Anlat bakalım şimdiki planının parçası ne? Sana osuruk şakası yapmayacağız demedik mi lan? Kaçtı, ne yapayım, İnsanlık hali. Anlat bakayım, altını oradan nasıl çıkaracaksınız? Ya insana yerlendi diye böyle eziyet yapılmaz ama. Sen bilirsin. Herkes osurur, Tarkan da osuruyor ama. Ananı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Dışarıda ordu varken bu siki taşşağına denklik nereden geliyor? Senaristi tanıyorum. Ama duş al çık yani. Sen bayağı jacuzzi yapmışsın burayı köpüklü falan. E yani ne demek istiyorsun? Böyle sahneyi sikeyim demek istiyorum. Batman'dan profesöre. Alo. Selamünaleyküm. Ay nihayet neredesin aşkım ya? Biz Bağcılar planını devreye sokuyoruz. Kaçıyoruz yani.
<laughs> Bağcılar.
Plan iptal. Nasıl iptal ya? Bele. Hakkınızı helal edin. Hepimiz yarrağı yedik. Helal et aşkım. Helal et Rize. Helal et İstanbul. Helal et Şevin. Ay yeter seçim konuşması gibi. Bir şey diyeceğim. B planı vardır ya profesörün ha? Bu sefer yok vallahi. Ya nasıl olmaz, koskoca profesör, C vardır o zaman. Var. Süper ne? Sike sike A planı uygula. Of ya. Albayım dal dedi alalım. Oğlum pazarlık etmeyelim, vallahi sıkıldım. Abi Allah aşkına beyaz bayrak çekmişler ya. Bannerlord'da bile beyaz bayrak çekene saldırmıyorlar. Nazi miyiz biz? Aç şu kravatı.
Bannerlord ne alaka amına koyayım?
Çıkar ceketi. Kolları sıva. Azıcık İmamoğlu ol ya. İspanyolum lan ben. O zaman Ekrem Lopez İmamoğlu olursun albayım. Allah aşkına çık karşılarına. Ülke benim buyur kardeş. Tek millet, tek devlet falan de. Sonra gerekirse çay fırlat. Acayip gaza geldim ha. Kaçabilir miyiz ki lan? Ordu gelmiş Arturo, saçmalama.
Evet.
Biz bu yola kefenimizle çıktık. Biz de kırmızı tulumla. He iyi o zaman. İçeride bir adamınız yaralı, doktor lazım. Yoksa felç kalacak. Beni bağlamaz. Anlamadı galiba kızlar. İçeride diyorum bir orospu çocuğu var sizden. Yaralı, doktor lazım. Tamam verin onu, ben de size çay vereyim. Aa süper, tamam kabul Ay ne oluyor? Ayırın şunları.
Güzel anlaşma.
Geçin köşeye çabuk, kıpırda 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 kıpırda.
Adamın saçı olsa aynı gayıl.
Amına kodumun keli. Mardin'i öldürürken hiç mi utanmadın lan? Kadın başrolde amına koyayım. Adam biz anlaşma yaptık, adamı vermemiz lazım.
Sinirli şu an. Senin o faşist kafanı.
Sinop dur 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 Allah aşkına.
O Mardin'i öldürdü.
Evet.
Silahları alın, çaktırmayın. Dibimizdeler ama görmüyorlar lan.
Dizideki orospu çocuğu kontenjanı azaldı. Öldürme.
Giyin giyin, görmüyorlar.
Kafasını bırak lütfen.
Tamam amına koy. Yine kurtuldun lan ibne.
B B L spor takımındayım lan ben.
Yine kurtuldun.
Neyin takımındayım dedi?
Kafasını bırak lütfen.
Tamam amına koy. Yine kurtuldun lan ibne.
B B L spor takımındayım lan ben.
Yine kurtuldun.
B B L spor takımı.
Kalalı kesin kafalar espor amına koyayım. Kaçıyoruz kaçıyoruz hadi. Şebin Karahisar iyi misin? Nerede o amına kodumun çocuğu? Sıkı lan sıkın. Rehinelerin kafasına sıkmayın. Ay öldürmeyin sakın.
Oğlum kurşunumuz bitmiyor amına koy.
Ortalık Çanakkale'ye döndü, kimse ölmüyor. Saçma değil mi ama? What is the Matrix dört ya? Girin şuraya, girin girin.
<laughs> What is the Matrix?
Girin girin girin. Bu nasıl mermi deliği be? Hadi gidiyoruz çabuk. Aa, çıkışa bomba döşemişler. Şu an resmen Valorant'ta hile açmış bir ibneyiz biliyor musunuz? Cephaneliğe düştük amına koyayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Profesörle Merkez Bankası nasıl soyulur onun videosunu çekeceğiz. Anlat profesör.
Saçmalıyorsun şu anda.
Niye ki?
Çünkü FETÖ'cüsün.
Nereden anladın?
Planımın bir parçası.
Sessizce ilerleyin. Biz ne yapıyoruz? Siz pencereleri tutun çabuk. <clears throat> Arturo ne yapıyorsun oğlum?
Valorant şampiyonuyum ben, karışma işime.
Sanmıyorum ama. Baya kadın önümde ya. Ama vurmayacağım.
Pencerede lan!
Ateş edin, nasıl olsa vuramıyoruz.
Başka ne var burada amına koyayım? Aa, el bombası.
Arturo saçmalıyorsun. E-spor değil bu bak. Maça taktiksiz çıkıyorsun.
En azından mücadele ediyorum. Oturup altı tane mi yiyeyim müdür?
Ay.
Elimde Kerem Aktürkoğlu var.
Her yere saplıyor.
Rıdvan var.
<laughs>
Oynatmazsam ayıp. Hadi geçmiş olsun.
Bomba amına koyayım.
Arturo anan bacın gireceğim oğlum. Avcımın içindekini yeşebin. Ne var la daha içeride?
Şefik Karahisar çok iyi ya.
Bu neymiş la?
Alev silahı mal. Bırak şunu yerine.
Of, tek atarım ha. Şebin. Senin hatun var ya, eskiden benim idi. Ulan ne fantaziler yapardık ha. Ofiste, evde, tuvalette, banyoda böyle cop cop cop.
<laughs> Oha amına koyayım.
Senin amına damına şimdi. Whopper Junior olmak isteyen var mı?
<laughs> Bu bu şimdi.
Kaç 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 kaç. Şebin ne yapıyorsun ya?
Cop cop deyince gaza geldim. Ben sıkıldım, dalalım artık. Bu ne böyle ya? Ana. Adam forklifte kalkan yapmış. Kaç amına koyup.
Aa, boşa sıkıyorum ama çok zevkli lan. My name is...
Ne o?
Ne o ya? Monica, aşkım sakin ol. Ben eski pompişçin Arturo. Vuramazsın beni. Çocuğunun asıl babasıyım. O çocuk benim dölümden. Aha, vurdu. Ay bir daha vurdu.
otuz saniye sonra. Eski aşkım iyi misin? Lütfen ölme. Suni teneffüs yapayım. Belki vurulunca arada da boğulmuştur.
Şimdi ne oldu içeride anlat bak.
Arturo bayağı bir gaza geldi. Vuruldu sonra. Öldü. Onlar da Arturo'yu diriltti.
Yok öyle bir şey. Bak sıralama böyle. Arturo vuruldu, öldü. Onlar da FETÖ'cü vatan haini.
E bu şerefsizlik.
Evet, tanışalım. Merhaba, ben gerektiğinde orospu çocuğu olabilen Albay Hamzarillo.
Bak anlat bana her şeyi, kurtarayım seni. Yoksa bütün ekibini öldürecekler profesör.
Sayın yandaş basın mensupları selamlar. İçerideki FETÖ'cüleri elbet yakalayacağız. Çalışıyoruz yani. Ordu falan getirdik işte son anda. Bir de kafa bildireceğiz Benzema'yı transferimiz an meselesi. Ha bu arada bu gözlüklü polisimiz bundan sonra vatan hainidir. Onu da tutuklayacağız inş.
Aa, göte geldin sanki. Yok öyle bir şey.
Yo bayağı geldin artık görüyorum. Sen de bizim gibisin.
Ya adamlar Benzema'yı... Aa.
Eşedi galiba.
Bak çöz beni, halledeyim, suyun geldi.
Kadın doğum uzmanı mısın sen?
Hayır profesörüm, sal beni.
Hayır olmaz. Anam. Kakası gelmiştir belki. Şurada kendim doğururum. Anadolu kadınıyım ben. Çilekeş. Delikanlı. Aa! Ne oluyor? Bakın bakayım. Bebeğin başını görüyorsunuz mu? Yo bayağı amını görüyoruz. Oğlum
Ananı sikeyim, çok gereksiz sahne ya.
iki bayıldım, ne yaşıyoruz la biz burada?
Arkadaşlar plan basit. Şimdi onlar saldıracaklar. Biz de ölmeyeceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü bayağı tim geliyor reis. Kızım bebekle selfie mi çekeceksin? Ne yapıyorsun?
Hayır çıkışına bakacağım.
Öyle olmaz. Çöz bizi, yardım edek işte.
Kafası çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
O kafası değil, götü.
Ne yapacağım?
Çöz bizi.
Ay altamam.
Çabuk sıcak su getirin.
Ne işe yarıyor bu sıcak su? Anlamadım ki amına koyayım her filmde. Çorum adamlar çatıya çıkıyor ha.
Demek ki çatıdan girecekler. Oğlum adamlarda Zangief var, nasıl yeneceğiz ya?
<laughs> Son kez.
Ya. Vallahi doğdu çocuk. Kız galiba.
Aslında pipisi yoksa kızdır yani teknik olarak.
<laughs> Ananın olamaz. Çatıyı patlatmışlar.
Adamlar içeriye girmiş, sıkın sıkın.
Alın size roket amına. <laughs> Albayım düşman roket attı.
Zayiat raporu ver.
Ee, sadece roket.
Oğlum bacağıma heykel düştü lan.
Söz seni kurtaracağız. Başka işimiz yok zaten şu an. İki tonluk heykeli kaldırırız değil mi?
Mal mısın lan? İki ton diyorsun.
Ne bileyim, altına bir tane çomak soksak sanki. Ha? Ya bu sökülmüyor sanki.
Antalya hadi oğlum, iki tonluk şeyi kaldıracağız daha onunla.
Ne yapıyorsunuz oğlum? İstanbul'u kurtarıyoruz profesör. Bacağındaki iki tonluk şeyi bu kalasla kaldıracağız. Çatıdan adamlarımız girecek. Çabuk olun, bırak şimdi İstanbul'u kurtarmayı. Ama onu kurtaran ne güzel lakasadır değil mi profesör?
<laughs> Ya kapat.
Albayım hazırız biz de dalıyoruz.
Ne güzel La Casa'dır.
Bir dakika. Alo. Elimde ses kaydın var. Eğer o ekip dalarsa hükümet de sana dalar. Oldu. Siz girmeyin. Ama hazırlanmıştık ya.
Geri çekildiler. Pres pres pres. Sıkın sıkın. Mermi bol bitmiyor nasıl olsa.
Ay buradalar görüyorum ama ateş edip öldürmeyeyim şimdi. Aşağı inince hep beraber çatışırız.
Vallahi arkalı önlü sıkıştırdık onları. Tamam şimdi biraz bakışalım. Dur biz plan yapmadık.
Tamam bakışıyoruz. Biraz daha bakışıyoruz. Okey. Bakışın. Biraz daha bakışın. İki. Bir.
Tamam tamam silahları atıyormuş gibi yapıyoruz. Hop atın bombaları. Hay amına koyayım. Hay sikeceğim ya.
Ortalık havaya uçtu, kimse ölmedi.
Ay hep bir yerler patlıyor yeter be.
Derdini sikeyim senin.
Ay hiç sıkamıyorum ki ben, hep ateş ediyorlar. Kapıyı kapatıyorlar.
Ne kadar geri.
Rizeler sıkışacak.
Rize bir tane değil mi ya? Çoraplar Mersi Rize. Rize bir kere versenize. Hadi bakayım.
Oradalar mı bir bakayım. Oradalarmış.
Rize, Gandiya'nın zayıf noktasını biliyorsun. Onu gıcık et.
Hı hı. Gandiya. Ekonomi çok iyi biliyor musun?
Hayır Gandiya, hayır.
Yol yaptı Gandiya.
Gandiya hayır diyorum.
Madem ekonomi kötü, telefonunu çıkar da göreyim Gandiya.
Gandiya dur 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 oğlum dur.
Kobe Bryant muhteşem bir fadeaway ve basket.
Şebim ben sana aşığım.
Adam adama sevmiyorum ya.
Ben kadınım bir kere.
Ben de homofobiyim ama yani.
Ama beni tanıyorsun küçüklüğümüzden beri. Birlikte büyüdük yani. Monika'dan daha iyiyim.
Harun ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Senin adın Harun'du ya.
Evet Harun'du. Ama şu an Monika'dan daha Aysel'im, bunu biliyorsun.
Gerçekten şu an götümüzde el bombaları patlarken aşk mı konuşacağız? Ecdadını sikeyim sen.
Abi deliyoruz biz burayı. Aferin size.
Anam ayaklarım.
Çatıdakiler sıkın amına koyayım.
Kaç Rize kaç.
Kurşun yedin ey sol yanından.
Beş tane sniper mermisine ölmedin ya. Helal olsun, gel buraya.
Vur. Kırıp gireceğiz içeri, vur. Antalya nerede?
Altlarından gireceğim onların. Delik var burada. Hadi kaçalım Rize. Amına koyayım yürüyemiyor ki ya. O bakışlardan anladım yürüyemiyorsun. Aşağı atalım seni, olmaz mı? Git. Git biri ölsün artık şu dizide, git ne olur Şebin. Rize aşkım seni çıkarmaya geldim. Gerçekten delik delerek beni kurtarmaya mı çalıştın? Evet aşkım. Aklını sikeyim Antalya. Buradan nasıl geçeceğim lan ben? Ee, genişleteyim deliği. Malsın.
Sıkın kodumun kebaşesine, yeter bir ölsün artık amına koyayım. Öldü mü lan? Allah rahmet eylesin. <laughs> Kaçın! Ananı.
Esselatu vesselam.
Aleyk. Aleyke ya.
Çok iyi ya. Genel olarak ya birkaç saçmalığa daha değinsin isterdim ama hani kısa tutmuş, çok güzel olmuş, net olmuş.
Çok iyi ablam üzdü.